Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir şey deneyeceğiz. Bir e, neydi e, hata deneyeceğiz Brawl Stars'ta. E, şey, aa, bu arada e, Kerem, e, benim kuzen Ke- Kerem Mert eğer izliyorsa bu videoyu şuradan hemen bu Maggie e, bu Maggie'yle bir hava atmış olayım. <laughs> Bir dakika. Heh. Şey, Jae-Yong karakteriyle şu doğaçlamanın J e, kostümünde bir hata varmış.
This is not a duet.
Hemen şu şeyden neyse. Şimdi deneyelim. Bir hata oluyormuş. Oyunumuz çökebiliyormuş. Aa, aa, ana.
The stage is set.
Ya oldu. Ay yok, olmadı. Düzeltmişler mi? Ne yapmışlar? Garip.
I
Oh my
more energy, more footwork. I love you all.
Vallahi ben gördüm YouTube'da oluyordu.
More energy, more footwork. I love you all.
Allah Allah.
This is not a duet.
Belki de şu koleksiyon kısmında oluyordu.
Sing when you are winning. Singing King is ready to swing.
Her türlü oluyor. Neyse arkadaşlar, ay yanlış oldu. Neyse arkadaşlar. Şey arkadaşlar, evet, deney yaptık bir ama olmadı. Neyse, görüşürüz, bay bay.